Merhabalar değerli hocalarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bedir Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Bedir Savaşı öncesinde yapılan gazve ve seriyyeler ve Bedir Savaşı sonrasında yapılan gazvelerden bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle Bedir Savaşı öncesinde yapılan gazvelerden bahsetmeye çalışalım. Gazve ne demek? Gazve Peygamber Efendimizin katılmış olduğu, bizzat komutan olaraktan yer aldığı savaşlara bizler gazve ismini ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Peygamber Efendimizin Bedir öncesindeki yapmış olduğu toplamda 4 tane gazvemiz vardır. Bunlardan birincisi Veddan gazvesidir ya da diğer bir ismiyle biz buna Ebva gazvesi ismini de vermiş oluruz. Veddan köyüne yapıldığı için Veddan gazvesi olaraktan adlandırılmış olan bir gazvedir Veddan gazvesi ve Peygamber Efendimizin ilk gazvesi olaraktan tarihe geçmiştir. Yani Peygamber Efendimiz ilk defa Veddan gazvesinde ne yapmış olacak? Tarih sahnesine çıkmış olacak. Ve değerli hocalarım, burada bizler gittiğimiz zaman herhangi bir müşrik ile karşılaşmıyoruz. Herhangi bir kafileyle karşılaşmıyoruz. Bu sebepten ötürü de çarpışma yapamıyoruz. Yani herhangi bir kimseyle karşılaşmadığımız için çarpışma yapmadan geri dönmek zorunda kalacağız. Peki elimizde boş dönmek istemiyoruz. Ne yapalım o zaman hocam? Buraya kadar gelmişken burada yaşayan bir kabilemiz var değerli hocalarım bizlerin. Beni Damre kabilesi ismini vermiş olduğumuz bir kabileyle antlaşma imzalıyoruz. Sen bana saldırmayacaksın, ben sana saldırmayacağım. Sen karşı tarafla antlaşma yapmayacaksın, ben de yapmayacağım diyerekten bir güvence alaraktan ne yapacağız? Veddan'dan yani Ebva'dan dönmüş olacağız. İkinci gazvesi ise Peygamber Efendimizin Buvat gazvesi olaraktan adlandırdığımız bir gazvedir ve Kureyş kervanının Buvat bölgesinden geçeceği haberini aldığımız üzere biz Buvat'a doğru harekata geçiyoruz. Ancak oraya gittiğimiz zaman herhangi bir kervanla ne yapamıyoruz? Karşılaşmıyoruz. Müşrik ordusu bizden daha önce davranarak oradan geçmiş oluyor. Bu sebepten ötürü bir çarpışma var mıdır hocam diye sorarsak hayır. Burada herhangi bir çarpışmayla karşılaşmıyoruz. Burada Peygamber Efendimizin beyaz sancağını Sa'd bin Ebu Vakkas'ın taşıdığı bizlere rivayet edilmektedir. Belki bir önemli not olaraktan Sa'd bin Ebu Vakkas değerli hocalarım ne yapmıştır? Peygamber Efendimizin beyaz sancağını taşımakla görevli olan kişi olarak karşımıza çıkmış olacak. Ve böylelikle Peygamber Efendimizin 3. gazvesine ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Sefevan gazvesidir. Sefevan gazvesi. Ya da biz buna Bedrul Ula adını ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Bedrul Ula ya da Safevan gazvesi. İkisi de aynı gazvedir. Ve ilk Bedir gazvesi diye adlandırdığımız için zaten biz buna ne ismini veriyoruz? Bedrul Ula ismini vermiş oluyoruz. Peygamber Efendimiz bu Safevan gazvesinden önce Hazreti Hamza komutasında Seyfül Bahir'e bir seriye gönderiyor değerli hocalarım. Oraya göndermiş olduğu seriye herhangi bir düşmanla karşılaşmıyor ve çatışma olmadan geri geliyor. Ancak müşrikler bunun intikamını almak istiyorlar ve Mekke'nin yakınlarına saldırı düzenliyorlar. Yani buradan develer, sığırlar alıyorlar, birkaç tane Müslümanı da öldürüyorlar, hatta öldürme durumunda söz konusu. İşte bunun üzerine Peygamber Efendimiz Bedrül Ula diye isimlendirdiğimiz Safevan gazvesine çıkmıştır. O kaçan müşrik ordusunun müşrik birliğini takip etmiştir. Ancak onlara ulaşamadığımız için herhangi bir çarpışma durumuyla da ne yapmıyoruz değerli hocalarım? Karşılaşmıyoruz burada. Yani onlar bize saldırdığı için zaten biz buna Bedrül Ula adını ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Ve 2. 4. gazvemizle karşı karşıyayız. Zülüşeyre gazvesi. Züluşeyre ya da Üşeyre diye de geçer kaynaklarda. Zülüşeyre gazvesi. Kureyş kervanının Suriye yakınlarına saldıracağı haberini almamız üzerine hemen biz de harekete geçiyoruz değerli hocam. Uşeyre mevkiine doğru yola çıkıyoruz. Ancak oraya geldiğimiz zaman bakıyoruz ki düşman birliği bizden önce davranıp ne yapmış? Oradan gitmiş. Bu sebepten ötürü burada da herhangi bir çarpışma durumu var mı? Hayır. Herhangi bir çarpışmayla karşılaşmıyoruz. Ancak elimiz boşta gitmek istemiyoruz. Buraya kadar gelmişken iki tane kabile yaşıyor burada. Bunlardan bir tanesi Müdliç kabilesidir. Beni Müdliç diye geçer kaynaklarda. Beni Müdliç ve burada yaşamını devam ettiren Beni Damre kabileleriyle ne yapacağız? Bir antlaşma imzalayacağız. Aynen şu yukarıda Veddan gazvesinde imzaladığımız gibi bir antlaşma imzalıyoruz. Sen bana saldırma, ben de sana saldırmayacağım üzerine yapmış olduğumuz bir anlaşma. Yani Zülüşeyre'den elimiz boş gelmeyelim diyerekten ne yaptık değerli hocalarım? Bir antlaşma imzaladık. O zaman Bedir öncesinde Peygamber Efendimizin yapmış olduğu 4 tane gazve vardır ve bu 4 gazvede de herhangi bir çarpışma durumu ne yapmamıştır? Olmamıştır. Gazveleri anladığımıza göre artık neye geçebiliriz? Artık seriyelerimize geçebiliriz. Bedir Savaşı öncesinde toplamda değerli hocalarım yine 4 tane biz neyle karşılaşacağız? Seriye ile karşılaşacağız. Peki hocam, seriye ne demek? Seriye, Peygamber Efendimizin katılmayıp da bir komutan göndermiş olduğu savaşlara bizler ne diyeceğiz? Seriye ismini vermiş olacağız. Bedir öncesinde bizlerin gerçekleştirmiş olduğu toplamda 4 tane seriyemiz vardır. Bunlardan birincisine bizler Seyfül Bahir ismini vermiş oluyoruz. Seyfül Bahir seriyesi diyerekten geçer ve bizim buradaki komutanımız kim değerli hocalarım? Hazreti Hamza komutasında yapmış olduğumuz bir seriyedir. Seyfül Bahir bölgesine yapmış olduğumuz bir seriye ve Suriye ticaret yolunu kontrol altına almak için yapmış olduğumuz bir seriyedir. Peygamber Efendimiz burada Hazreti Hamza'ya beyaz bir sancak vermiştir. Yani beyaz bir bayrak vermiştir. Bu sebepten ötürü bu seriyede ilk defa biz ne kullanmış olduk? İlk defa bir sancak kullandık ve beyaz bir bayrak olaraktan ne yapılıyor değerli hocalarım? Adlandırılmış oluyor. Böylelikle ilk seriyemizi ne yapmış olduk? Gerçekleştirmiş olduk. Gelelim ikinci seriyemize. İkinci seriyemiz Rabi seriyesidir. Yumuşak G ile Rabi seriyesi. Komutanımız kim? Bu sefer komutan olaraktan Ubeyde bin Haris'i ne yapmış olacağız? Göndermiş olacağız. Ubeyde bin Haris komutasında yapmış olduğumuz bir seriyedir. Bu karşılıklı ok atışlarıyla başlamış olan bir seriyedir. Biz kaçan müşrik ordusunu takip ediyoruz. Oraya gittiğimiz zaman onların kaçmakta olduğunu görüyoruz ve Karşılıklı ok atımı yapılmıştır. Herhangi bir böyle çarpışma işine, savaş içerisine girilmemiştir. Bu sebepten ötürü biz ne diyeceğiz? Burada da bir çarpışma durumu olmadığını belirteceğiz. Zaten ilk seriyemizde de ne yapılmıştı? Bir çarpışma durumu olmamıştı. Çünkü onlar kaçmışlardı biz gelmeden öncesinde. Burada İlk oku değerli hocalarım Sa'd bin Ebu Vakkas atmıştır. Yani Sa'd bin Ebu Vakkas'ın bu kafileyi görüp, kaçan kafileyi görüp ilk ok atımını başlatmasının ardından bizim ordumuz da onlara ne yapacak? Ok atımını yapacak. Karşılıklı bir süre ok atımı gerçekleşiyor. Ancak bunun üzerine müşrikler yine kaçmaya devam ediyorlar ve herhangi bir şekilde çarpışma içerisine ne yapmıyoruz? Girmiyoruz. Sadece ok atımıyla yetindiğimiz bir seriyedir. Gelelim üçüncü seriyemize. Üçüncü seriyemiz Harrar seriyesi olaraktan karşımıza çıkacak. Bu sefer komutanımız kim? Komutanımız değerli hocalarım Sa'd bin Ebu Vakkas'tır. Sa'd bin Ebu Vakkas komutasında gerçekleşmiş olan Harrar seriyesinde bizler gündüz gizlenip gece yola devam ediyoruz. Harrar mevkine vardığımız zaman ise Kureyş kervanının, müşrik kervanının oradan kaçtığını bizler görüyoruz. Ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz de Sa'd bin Ebu Vakkas'a sıkı sıkı tembih ediyor. Aman ha diyor, Harrar'ın ötesine geçme. Bu sebepten ötürü Sa'd bin Ebu Vakkas onları takip etmiyor. Herhangi bir hani onlarla görüyoruz, karşılaşıyoruz ama bir çarpışma durumumuz yok. Bu sebepten ötürü de bu seriyede bizler ne yapmıyoruz? Bir çarpışma içerisine girmiyoruz. Dördüncü seriyemiz değerli hocalarım bizim Batn-ı Nahle ya da Batn-ı Nahle diye geçer kaynaklarda. Batn-ı Nahle seriyesi. Peki burada komutanımız kim? Burada komutanımız Abdullah bin Cahş'tır. Yani Abdullah bin Cahş komutasında gerçekleşmiş olan, yapılmış olan bir seriyedir değerli hocalarım. Aynı zamanda Batn-ı Nahle seriyesine Abdullah bin Cahş seriyesi de denir. Hatta şurada Harrar seriyemiz vardır. Harrar seriyesini de Sa'd bin Ebu Vakkas seriyesi olaraktan bazı kaynaklarda görebilirsiniz. Buna şaşırmayın. Buna da yani Batn-ı Nahle seriyesine komutanı Abdullah bin Cahş olduğu için ona da Abdullah bin Cahş seriyesi ismi ne yapılmış oluyor? Verilmiş oluyor. Peygamber Efendimiz Abdullah bin Cahş'a değerli hocalarım bir mektup veriyor ve ilk etapta Necid bölgesine doğru gönderiyor. İki gece diyor yol aldıktan sonra mektubu aç. İki gece yol aldıktan sonra Abdullah mektubu açıyor ve Peygamber Efendimizin mektubunda diyor ki Batın-ı Nahle bölgesine gitmesi gerektiği söyleniyor. Hemen Abdullah bin Cahş kervanın önünü çevirerekten kendi ordusunu ne yapacak? Batın Nahle'ye doğru yönlendirecek. Buraya gelindiği zaman Recep'in son günleri. Peki hocam Recep ayı bizler için ne ifade ediyor? Haram ayları ifade ediyor. Yani haram ayların değerli hocalarım son günlerinde olduğunu görüyoruz. Burada Abdullah bin Cahş birazcık tereddüt yaşıyor. Acaba saldırsak mı saldırmasak mı diye. Ancak kervan da bir taraftan kaçmaya devam ediyor. Eğer ki Mekke sınırının içerisine girerse zaten ne yapacak hocam? Kervana herhangi bir saldırı durumu söz konusu olmayacak. Bu sebepten ötürü diyor elimi hemen diyor ben çabuk tutayım ve ben bu kervana saldırayım. Böylelikle Abdullah bin Cahş kervana saldırıyor ve burada haram aylarda yapılan bir seriye olduğu için aslında bir nevi de böyle bizlerin de üzüldüğü bir seriyedir bu seriye ve bu kervana saldırmaları neticesinde, müşrik kervanına saldırmaları neticesinde bizim ordumuz ne yapacak değerli hocalarım? İlk defa, bakın ilk defa bir düşmana ne yapmış olduk? Bir düşmana saldırdık aslında biz bu seriye ile beraber ve ilk defa biz bu seriyede esir aldık. Esirlerin de yanında biz ilk defa bu seriyede ne yapmış olduk? Bir ganimet almış olduk ve bizler aslında bu seriye ile ne yaptık? Müşriklere değerli hocalarım gözdağı verdik. Yani bakın artık biz de varız tarih sahnesinde diyerekten gözdağı verdik bunlara ve aslında bu savaş tamamen Batın Nahle seriyesi Bedir'in habercisidir. Bedir'in tetikleyicisidir. Yani Bedir Savaşı'na sebep olmuştur ne diyebiliriz? Diyebiliriz. Çünkü Batın Nahle seriyesinden yaklaşık olarak değerli hocalarım 2 ay sonrasında biz neyi yapacağız? Biz Bedir Savaşı'nı gerçekleştirmiş olacağız. Batın Nahle'den 2 ay sonra, şuraya yazayım herhalde tam görünmedi. 2 ay sonra bizler neyi yapacağız? Bedir Savaşı'na çıkmış olacağız. Ve böylelikle Bedir Savaşı öncesinde yapılmış olan seriye ve gazveleri ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Gazvelerin hiçbirinde çarpışma yoktur. Seriyelerin üçünde çarpışma yoktur ama Batın Nahle seriyesinde bir çarpışma vardır ve burada biz ilk düşmanımıza saldırıyoruz, ilk esirimizi, ilk ganimetimizi alıyoruz, müşriklere gözdağı veriyoruz ve Bedir'e sebebiyet veren bir seriyedir Batın Nahle seriyesi. Bundan 2 ay sonra da bizler ne yapacağız? Bedir artık savaşını ne yapabiliriz? Başlatabiliriz. Böylelikle Bedir'e geçebiliriz. Buranın kısa bir tekrarını yaptıktan sonra artık hedefimiz neresi hocam? Bedir. Zaten bizler müşriklere saldırmak için birazcık daha ne yapıyoruz? Fırsat kolluyoruz. Yani her halükarda elinde sonunda bizim amacımız nereye ulaşmak? Mekke'ye ulaşmak zaten. Müşriklere bir gözdağı vermek. Şimdi hocam şöyle haritamızı tekrardan şöyle bir gözümüzde canlandırmaya çalışalım. Şurada haritanın sınır kesiminde Mekke vardı. Birazcık daha iç kesimde ne vardı? Medine vardı. Ve değerli hocam haritamızın tam olarak şuralarında yer alan bir Suriye bölgemiz var. Peki biz neyin haberini alıyoruz? Peygamber Efendimiz Mekke'den yola çıkacak ve Suriye'ye bir ticaret kervanı götürecek olan bir haber alıyoruz. Peki kervanın lideri kim? Ebu Süfyan'dır. Ebu Süfyan komutasında bir kervan nereye gidecek? Suriye'ye gidecek ve burada kervanın satışını gerçekleştirip geri dönecek. Bunlar giderken biz haber aldık ve dönüş yolunda biz onları ne yapacağız? Sıkıştırmayı amaçlıyoruz. İşte Peygamber Efendimiz de bunun haberini aldıktan sonra değerli hocalarım hemen Medine'den ne yapacak? Yola çıkacak ve Mekke ile Medine arasında kalan bir bölgemiz vardır. Biz buraya değerli hocalarım Bedir adını vermiş oluyoruz. Burası bir köydür. Kervanların geçiş istikametidir ve burada kervanlar mola verirler.
İhtiyaçlarını giderirler bir nevi. Bedir bölgesinde ne yapacağız? Kervanın dönüş yolunda kervanı sıkıştırmayı hedefliyoruz. Ebu Sufyan bu durumdan haber aldıktan sonra Mekke'nin lideri olan Ebu Cehil o dönemde Ebu Cehil'e hemen ne yapacak? Haber gönderecek. Yetiş bana Medineliler, yani Muhammed bana saldırıyor diyecek değerli hocalarım. Bunun üzerine hemen Ebu Cehil de bir yardım birliğiyle beraber ne yapacak? Bedir'e gelmiş olacak. Ve böylelikle bizim Ebu Sufyan komutasındaki ticaret kervanımız, Müslümanların ordusu ve Ebu Cehil'in getirmiş olduğu ordu nerede çarpışacaklar? Bedir'de çarpışmış olacaklar. Peygamber Efendimizin savaş stratejisi gereği bizler ne yapıyoruz? Savaş öncesinde oraya gidiyoruz. Şöyle ortalığa bir bakıyoruz. Ne yapabiliriz? Nereye konuşlanabiliriz? Nasıl hareket edebiliriz diyerekten. Ve burada Peygamber Efendimiz ilk etapta müşriklere uzak olan kuyuların etrafında konuşlandırmayı teklif ediyor ve o şekilde ayarlıyor orduyu. Ancak bizim orada Hübab bin Münzir adını vermiş olduğumuz değerli hocalarım bir sahabemiz var ve Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen diyor vahiy mi aldın ve ona göre mi belirledin yoksa kendi kararın mı diyor. Peygamber Efendimiz kendi kararı olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Hübab bin Münzir diyor ki ya Resulallah, eğer diyor biz müşriklere yakın olan kuyuları kapatırsak onların su almasına engel oluruz ve savaşı kısa sürede bitirmiş oluruz diyor. Ve değerli hocalarım böylelikle Peygamber Efendimiz onun yani Hübab bin Münzir'in fikrini uyguluyor. Bunun üzerine bizler müşriklere yakın olan kuyuları kapatmış oluyoruz. Bu 2021'de yani bu sene gelmiş bir sorumuzdu. Bu hikayeyi anlatmış olduğum hikayeyi anlatarak da hangi savaş esnasında gerçekleştirdiği sorulmuştu ve biz de Bedir Savaşı cevabını ne yapacaktık? Vermemiz gerekiyordu. Böylelikle bizler ne yaptık? Konuşlandık. Müşrikler de geldi. Hemen karşı safımızda yer alıyorlar ve artık savaşı başlatacağız. Peki savaş nasıl başlayacak? Mübareze şeklinde başlayacak. Mübareze ne demek? Karşılıklı vuruşma demektir. Karşılıklı olaraktan yapılan bir savaş demektir. Teke tek savaş demektir. Böylelikle savaşı başlatıyoruz. Bu teke tek vuruşmalardan sonra artık savaş kızışıyor değerli hocalarım ve biz ilk Müslüman şehidimizi ne yapmış olacağız? İlk Müslüman şehidimizi vermiş olacağız. Peki kim hocam? Mihce adını vermiş olduğumuz bir sahabemizi biz burada ilk Müslüman şehidimizi kaybedeceğiz. Ve böylelikle savaş kimin galibiyetiyle sonuçlanacak? Tabii ki İslam ordusunun, yani Peygamber Efendimizin tarafının galibiyetiyle sonuçlanmış olacak. Peki o zaman biz bu savaş neticesinde sonuçlarına bakacak olursak bu savaşın sonuçları bizler açısından neyi ifade etmekte? Hangi açıdan bizler için önemli? Birincisi değerli hocalarım, bu savaşı Müslümanların kazanması Müslümanların itibarını ne yapmıştır? Arttırmıştır. Yani itibarlarına itibar katmıştır bu savaşı kazanmamız. Ve müşriklerin liderlerini bizler ne yapmış olduk? Müşrik liderliğinde bir değişiklik meydana getirmiş olduk. Peki nasıl bir değişiklik bu?
Bu savaş esnasında Ebu Cehil ne yapacak? Ebu Cehil vefat edecek, yani ölecek. Ebu Cehil'den sonra kim gelecek komutanlığına? Ebu Süfyan gelecek. Ve bizim bu savaşı kazanmamız, Ebu Cehil'i burada öldürmemiz müşrik safının, yani Kureyş'in liderinin değişmesine sebebiyet verecek. Bunun da yanında biz bu savaşta bol bol esir aldık hocam. Esirleri özellikle fidye karşılığında biz ne yapacağız? Serbest bırakacağız ama bazılarının parası yok ve bu raddede de Hazreti Ebubekir'in fikri devreye girecek. Hazreti Ebubekir'in önerisiyle biz bu parası olmayan, fidye veremeyecek kişileri nasıl serbest bırakacağız? Okuma ve yazma öğretmeleri karşılığında biz bu vatandaşları serbest bırakmış olacağız. Ve değerli hocalarım, burada Ali İmran'da bu savaş ismen geçen bir savaştır. Ali İmran suresinde ismen Bedir Savaşı'nın geçtiğine ne yapmış oluruz? Şahit oluyoruz. Bir de bizim Duhan suremiz vardır. Duhan suresinde ise Batşe-i Kübra olaraktan adlandırılır. Büyük çarpışma, büyük karşılaşma olaraktan ismen geçmiyor. Sadece bizim alimlerimiz Batşe-i Kübra'dan kastın ne olduğunu, Bedir Savaşı olduğunu söylemiş oluyorlar. Ve Bedir'in en büyük sonucu, şuraya yıldızlayaraktan yazayım bunu. Bedir Savaşı değerli hocalarım Uhud Savaşı'na ne yapmış olacak? Uhud Savaşı'na sebep olmuş olacak, sebebiyet vermiş olacak. En önemli sonucu Bedir Savaşı'nı ne diyecek olursak Uhud Savaşı'na sebebiyet vermesi olaraktan adlandırdık. Müslümanların güç kazandığı bir savaştır. Müslümanların otoritelerini güçlendirdiği bir savaştır. Müşriklere gözdağı verdiği bir savaştır. Müşriklerin ise bizden korktuğu, artık bizi tanıdıkları, evet bir İslam devleti kurulmuş, artık bir devlet var ki bunlar bizlerle savaşıyor dedikleri bir savaştır Bedir Savaşı. Yılını da söyleyelim. 624 yılında yapmış olduğumuz bir savaş. Artık biz ne yaptık hocam? Moral motivasyon bulduk, gücümüz kendi yerine geldi. Artık biz ne yapabiliriz? Müşriklerle tamamen böyle coğrafya üzerinde, tarih üzerinde savaşlarımıza güç katabiliriz. Savaşlarımızı arttırabiliriz. Böylelikle Bedir Savaşı'nı galibiyetle beraber sonuçlandırdıktan sonra artık ne yapabiliriz? Bedir Savaşı sonucunda gerçekleşen gazvelerimize göz atabiliriz. Peki nasıl gazveler gerçekleşmiştir? Artık neredeyiz? Bedir sonrasındayız. Bedir sonrasında gerçekleşen gazveler. Peki bizler hangi gazveleri yaptık? Hangi gazvelerle Bedir sonrasında bunları gerçekleştirdik? Değerli hocalarım, bu Bedir gazvesi sonrasında bizim yaptığımız ilk iş aslında Beni Kaynuka gazvesine çıkmak oldu. Yani Beni Kaynuka Yahudilerini ne yapacağız bizler? Beni Kaynuka gazvesiyle beraber Medine'nin dışına göndermiş olacağız. Peki sebebimiz ne? Yani durduk yere mi biz bu vatandaşları gönderiyoruz? Biz bunlarla zaten anlaşma yapmadık mı? Biz bunlarla Medine Sözleşmesi yaptık. Sözleşme yaptığımız insanları biz neden Medine'nin dışına göndermiş oluyoruz? Bizim Bedir'deki başarımızı ne yaptılar? Bedir'deki Başarımızı değerli hocalarım bunlar kıskandılar. Yani bunlar onurlarına, gururlarına bu durumu yediremediler aslında. Ve Beni Kaynuka çarşısı, o dönemde iki tane çarşı var. Birisi Yahudilere ait, birisi Müslümanlara ait. Bizim Müslüman bir hanımefendi Beni Kaynuka çarşısına gidiyor. Yani bir Yahudi çarşısına gidiyor. Ve bu Yahudi çarşısında bizim Müslüman kadınımıza değerli hocalarım ne yapılmış oluyor? Bir saldırı durumu söz konusu. Ve bu saldırıda tabii saldırı birazcık daha büyüyor ve kan dökülüyor hocam. Karşılıklı olaraktan hem Müslümanlardan hem Yahudilerden kan dökülüyor. Peki bu kan dökülme ne demek? Otomatikman benim antlaşmamın ne yapıldığını, ihlal edildiğini bana göstermiş oluyor. Böylelikle de Medine Antlaşması'nın ihlal edilmesi demek otomatikman savaş sebebi demektir. Ve böylelikle de biz ne yapıyoruz? Peygamber Efendimiz hemen Beni Kaynuka Yahudilerine bir haber gönderiyor ve Müslüman olmalarını söylüyor. Ancak onlar Müslümanlığı kabul etmiyorlar. Böylelikle Efendimiz buraya hemen bir ordu gönderiyor. Kendisi de var zaten ordunun başında. O yüzden gazve diyoruz biz buna. 15 gün boyunca ne yapacak? Burayı kuşatma altında tutacak ve bunun neticesinde burada yer alan Beni Kaynuka Yahudilerini biz ne yapmış olacağız hocam? Medine dışarısına göndermiş olacağız. Artık Beni Kaynuka Yahudilerinin Medine içerisinde yeri olmayacak. Bu savaştan hemen sonrasında, Beni Kaynuka gazvesinden hemen sonra yapmış olduğumuz ikinci bir savaşımız var. İkinci bir gazvemiz var hocam. Sevik gazvesi. Peki Sevik gazvesi bizler için neyi ifade ediyor? Ne anlama geliyor? Bizler Ebu Cehil'i öldürdüğümüz zaman liderliğine kim geçmişti hocam? Ebu Süfyan geçmişti. Ebu Süfyan başa geçtikten sonra bu Bedir'de öldürülenlerin kanını almak için ve Bedir Savaşı'nın intikamını almak için bir yemin edecek. Peki bu nasıl bir yemin? Bir daha eşime yaklaşmayacağım, İşte bir daha banyo yapmayacağım şeklinde değerli hocam bir yemin ediyor. Hani bunun intikamını alıncaya kadar bunları yapmayacağım diyor. Ve küçük bir birlik toplayaraktan nereye gelecek? Medine'ye gelecek. Medine'ye geldiği zaman Medine'nin içerisine girmeye korkuyor. Ve Medine'nin civarlarında, yani kenar kesiminde yer alan hurma ağaçlarına zarar veriyor. Ve burada da özellikle iki tane Müslümanı öldürüyor. Bunun haberini alan Efendimiz hemen Müslüman ordusuyla beraber buraya geliyor. Ancak Ebu Süfyan diyor ki ben artık intikamımı aldım. Onlara zarar verdim. İki tane de diyor Müslümanı öldürdüm. Artık intikamım yerine gelmiştir. Benim yeminim artık ne yapılmıştır diyor, tutulmuştur diyor ve kaçmaya başlıyor. Getirmiş oldu orduyla beraber. Kaçarken de üzerlerinde yer alan un çuvallarını atıyorlar. Ve Araplar buna sevik diyorlar. Sevik kavrulmuş un demektir. Kavrulmuş un olaraktan adlandırılır. Ve bunları attıkları için bizim taraf biraz onlarla dalga geçiyor. Aa bak görüyor musun, azıklarını bile ataraktan kaçtılar. Ve atmış oldukları bu un çuvallarını Müslümanlar Medine'ye getirerekten afiyetle yiyorlar değerli hocalarım. Ve artık biz ne yapabiliriz?
Üçüncü gazvemizi gerçekleştirebiliriz. Üçüncü gazvemiz Karkaratül Küdür gazvesidir. Karkaratül Küdür gazvesi, birleşik yazılır bunun hepsi. Peki hocam biz bu neden böyle bir şey yaptık? Bedir Savaşı'ndan tam olarak bir hafta sonrasında gerçekleşmiş olan bir gazvedir bu. Beni Süleym ve Beni Gatafan kabilelerinin bize karşı birlik topladığı haberini alıyoruz. Demek ki burada iki tane kabilem var. Birincisi Gatafan kabilesi, ikincisi de Süleym kabilesi. Gatafan ve Süleym kabilelerinin bize karşı birlik topladıkları haberini aldıktan sonra hemen bunların toplandığı Karkaratül mevkisine gidiyoruz ve burada bizim geldiğimizi gördükleri zaman bunlar ne yapacaklar? Bunlar kaçacaklar değerli hocalarım. Efendimiz burada bir müddet bekliyor ve bunların geride bırakmış oldukları işte develeri, sığırları ganimet olaraktan alıyoruz. 15 gün sürüyor yaklaşık olarak. 15 günün ardından da ne yapacağız? Artık buradaki kuşatmayı kaldırıp geri geleceğiz. Ve biz onu da şuraya yazayım. Tahtamı biraz dağınık kullanıyorum. Dördüncüsü değerli hocalarım, dördüncü gazvemiz Züemer gazvesiyle karşımızdayız. Peki Züemer ne demek? Züemer bir bölgenin ismidir ve Gatafanlıların Züemer bölgesinde toplandığı haberini alıyoruz. Yine Gatafan kabilesi var burada başrolde. Peygamber Efendimiz hemen ordusunu alıp oraya doğru gidiyor değerli hocalarım. Bizim geldiğimizi görünce kaçıyorlar. Burada yaklaşık olarak 10-15 gün civarında kalıyoruz bizler. Ve burada ilginç bir olay yaşanıyor. Peygamber Efendimiz ıslanan elbiselerini kurutmak için astığı sırada bir kişi geliyor onun yanına. Peki kim bu hocam? Düsur bin Haris diye geçer kaynaklarda. Düsur bin Haris isimli bir müşrik lideridir aynı zamanda bu. Peygamber Efendimiz'i öldürmek için yanına geliyor. Ancak onun yüzünü gördükten sonra bir hayret içerisinde kalıyor, bir şaşkınlık içerisinde kalıyor ve kendisinin değerli hocalarım biz ne yaptığını, Müslüman olduğunu artık ne yapabiliyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. Şimdi gelelim bizim son gazvemiz. O gazvemizi de şuraya şöyle almaya çalışayım. Beşinci gazvemizle karşı karşıyayız. Yani Bahran gazvesiyle karşı karşıyayız. Bu sefer de Süleym oğullarının bize saldırdığı haberini alıyoruz ve bu haber üzerine hemen yola çıkıyoruz. Bizim geldiğimizi görünce bu vatandaşlar yani Süleym oğulları kaçıyorlar ve böylelikle de biz ne yapıyoruz değerli hocam? Bir müddet orada bekliyoruz. Sonrasında ise geri gelmiş oluyoruz. O zaman bizler Bedir gazvesinden sonra 5 tane gazve gerçekleştirmiş olduk. Birincisi Beni Kaynuka gazvesidir ve burada Beni Kaynuka Yahudilerini ne yapacağız? Bizim Müslüman kadına saldırdıkları için ve Bedir'de bizi kıskandıkları için otomatikman da bizim yapmış olduğumuz antlaşmamızı ihlal ettiklerinden ötürü Medine'nin dışına çıkartmış oluyoruz. İkincisi Sevik gazvesidir. Ebu Sufyan'ın yapmış olduğu bir şeydir, gazvelerden bir tanesidir. Kavrulmuş un demektir Sevik ve burada ne yapacağız? Müslümanlar onu kurtarmaya gidecekler. Yani bizim ölen Müslümanlarımızı kurtarmaya gidecekler. Ancak ne yapıyoruz? Onların kaçması neticesinde herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece un çuvallarını alıp tekrardan Medine'ye dönmüş oluyoruz. Üçüncüsü Karkaratül Küdür gazvesi.
Karkara mevkiinde Gatafan ve Süleym kabilesinin birleşerekten bize saldıracağı haberini alaraktan gidiyoruz. Ancak gittiğimiz zaman bunlar ne yapıyorlar? Arkalarına bile bakmadan kaçıyorlar. Dördüncüsü ise Züemer gazvesidir. Gatafanlıların toplanaraktan bize saldıracağı haberi üzerine yola çıktığımız bir gazvedir. Ve bu gazvede değerli hocalarım Düsur bin Haris'in Müslüman olmasıyla sonuçlanmıştır. Beşinci gazvemiz ise Bahran gazvesidir. Süleym kabilesinin, Süleymoğullarının bize saldıracağı haberi üzerine yapmış olduğumuz bir gazvedir Bahran gazvesi. Gidiyoruz ancak Süleym oğulları ne yapacak? Bizi gördükleri zaman kaçmış olacak. Böylelikle de biz Bahran gazvesinde de ne yapmış olduk? Gazvelerimizi tamamlamış olduk böylelikle. Artık videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki savaşlarda da hem video uzamaması açısından diğer videolarımızda inşallah yer vereceğiz. Bu videomuzda Bedir gazvesi ve öncesi ve sonrasında yapılan gazvelerden bahsetmiş olduk. Sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.